Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Skibidi Toilet altmış dokuz Part bire bakacağız. Arkadaşlar bu bölüme bakacağız ve arkadaşlar trollerimizi bak yapacağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi bakıyoruz. Bakalım neler olacak. Burada örümcek Skibidi Tuvalet var. Galiba o bir bölümde de Skibidi Tuvalet olacak örümcek. Arkadaşlar keskin silahlarımız var. Galiba biz çok güçlendik yani. Burada da burada adam iskeleti görüyoruz. Galiba geçmişti yani ge-, gelecek geçmişti. Geçmişte adamlar buraya gelmiş ve ölmüş galiba. Ve ki burada vuruyoruz. Getiriyoruz silahlarımızı, bıçaklarımızı, keskin bıçaklarımızı. Burada tablet verilmiş tavuk bombuna. Çünkü bu kırmızı kameraman. Kırmızı kameraman dediğim gibi arkadaşlar o bir bölümde demiştim. Yeni geldiğinde yirmi iki sezonda demiştim. Kırmızı kameraman işçisiydi Tavuk Bomb'un. Tavuk Bomb'un işçisi bu kırmızı kameraman. Burada da hapishanede kalan Skibidi tuvaletleri görüyoruz. Bize bakıyorlar. Onlara işkence yapıyoruz. Burada yanıyorlar. Burada deli ilk delirmiş burada ilk olan. Burada tavuk bom verdiği elektronik makineden işte diyorlar ve oraya verip kapını atıyorlar. Burada da çok geçmişten kalmış hapishanede ölen bir ölür ölüm yani skibidi tuvaletler kalmış. Ölüm skibidi tuvaletler, iskelet skibidi tuvaletler. Burada geçmiştendir kalmış. Burada bize bakıyor. Burada dans ediyorlar. Abi tipsizler ne dans ediyor? Deli misiniz? Burada merdivenler falan var. Bu makine biliyorsunuz ne makinesi bu? Zehir makinesi arkadaşlar. Burada bir zehirler falan dolduruyorlar. Ve zehirleri atıp kameramanlara atıp onları zehirliyorlar. Bilim adamları. Bilim adamı tuvalet. Burada adam gibi tuvalet görüyoruz. Ama gelişmiş gibi tuvalet. Burada keskin silahımızla vuruyoruz. Kameramızı silah ederken keskin bir silahımızı vuruyoruz. Keskin silah.
Burada skibidi tuvaletler geliyor. Her yeri bağlıyorlar. Yeşil, yeşil burada elektronikle her yeri bağlıyorlar. Bakın yeşil elektronikle bağladılar. Buranı da bağladılar. Trollerimi de yapacağım arkadaşlar. Burada dans ediyorlar yine. Oğlum dans etmeyin ya. Başımıza bir şey geliyor. Bağlayın lan bu kapını. Evet bağladılar. Ne oluyor lan? Patlama oldu. Diyor yapma, kameramanlar orada. Ama bağladı. Oğlum niye bağlıyorsun? Orada kameraman var dedi. Ne oluyor? Oğlum niye vuruyorsun? He, kameramanlar orada kaldığı için vuruyor. Düşman oldu ona. O da gidiyor. Bu da oğlum. Bunu görüyoruz burada. Kötü adam ya. Çok kötü oldu. Ve bölüm burada bitiyor. Şimdi arkadaşlar trolümüze geçelim hadi. Burada arkadaşlar örümcek gibi tuvalet görüyoruz. <coughs> Burada arkadaşlar örümcek gibi tuvalet görüyoruz. Örümcek gibi tuvalet. Bu örümcek gibi tuvalet galiba bura örümcek gibi tuvaletlerin mekanı. Bizi saldırıyor. Sonra biz vuruyoruz. Burada kesişmiş bir şeyler oluyor. Elimizden bir ne çıkıyor bakın. Burada görseniz elimizden bir keskin bir şey çıkıyor. Ve vuruyoruz. Elimizden bir keskin şey çıkıyor. <clears throat> Klonlar bizi değmiyor. Biz klonlara diyoruz bu sefer. Ve burada tableti vermiş tavuk bom. Niye onlar kırmızı işçiler? Burada hapishane var. Bunları sıkı tuvaletleri koyuyoruz bu hapishaneye. Sıkı tuvaletleri ve işkence yapıyoruz ve çok yıl bekledim, onları deli yapıyoruz. Bakın bu deli olmuş artık. Burada bir da burada tavuk bom yani elektronik veriyor. Elektronik veriyor. Nasıl? Tavuk bombunun bir mekan makine koymuş. Sadece ona vermiş. Çünkü o işçisi ona inanıyor. Hiç kim inanmıyor başka. Ona vermiş ve elektronik şimdi veriyor. Burada iskeletleri kalmış. Kesmişten burada dans ediyorlar. Buradan gidiyoruz.
Burada ne görüyoruz? Zehirler bilim adamları, Skibidi bilim adamları burada zehri koymuş ve bir zehirli Skibidi tuvaletleri ve Titan T V'ni ele geçirmek istiyor. O bir bölümde galiba bu zehir falan olacak. Bakın bu zehir arkadaşlar. Bu da bir ölü. Arkadaşlar yeni gelmiş bu adam Skibidi tuvalet. Yeni gelmiş. Çünkü biz hiç görmedik. Uzun yıldır görmüyoruz bunu. Ay olabilir. Yıldır yok ay. Uzun yıldır falan görmüyoruz. Ve o bizi güçlendiği için robot robot olmuş. Bunu görüyorsunuz. Demir falan elleri. Bu da bize kömek isterken. Burada Skibidi tuvaletlerin bezi geliyor. Burada bir çiti geliyor ve bez geliyor. Bizi vurmaya geliyorlar. Öldürmeye. Burada atıyor elektronikle. Yine makinede atıyor. Skibidi tuvaletleri geliyor geliyor. Burada Skibidi tuvaletleri görüyoruz. Oradan bağlanıyor. Skibidi tuvaletler gelince burada dans ediyorlar. Biliyorsunuz arkadaşlar dans edince çok şey oluyor. Sonra geliyorlar. O geldikten sonra burada böyle şeyler oluyor. Sonra o bağlıyor diyor. Telefonla bağlıyor burada. Ee, görüyorsunuz da telefonu. Bakın burada telefon var. Bu telefon kim vermiş bilmiyoruz. Galiba David Bom vermiş. Ve burada telefon özelliğiyle bağlıyor. Orada kameramanlar kalıyor. <clears throat> Orada kameraman kalıyor. Ve o hisleniyor. Hem de bunu görüyoruz burada. Ne görüyoruz? Diyor savaşabilirsiniz. David Bom ona demiş ki savaşsınlar. Ve bunlar savaşıyor. Diyor ki niye David Bom'u yaptın? Çok şey oldu David Bom falan demiş. Ve burada benzlerine gidiyorlar. Skibidi tuvaletlerin benzine. Bakalım orada neler olacak bilmiyoruz. Bakalım neler olacak. Çok heyecanlıyım. Burada Skibidi tuvaletlerin benzi. Orada zehirler falan yapabilirler arkadaşlar. Like tuşuna abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi trollerimizi yaptık ve videoya da baktık arkadaşlar. Skibidi Tuvalet altmış dokuz part bire baktık ve trollerimizi bak yaptık. Like tuşuna abone olmayı unutmayın. Bye bye.